Merhaba arkadaşlar. Artık mikrofonlu çekime geçtim. Şimdi arkadaşlar size GTA San Andreas'ta istediğiniz arabayı yüklemeyi göstereceğim. <clears throat> Arkadaşlar Google istediğiniz yani Freebox'ta olabilir. Arkadaşlar benim böyle düzeltemiyorum bir türlü, olmuyor da. Arkadaşlar isterseniz sizin bir siteniz varsa ya da bir site tanıyorsanız oradan bulabilirsiniz bunu. Yoksa benim yazdığımı yazın, kolayca bulabilirsiniz. İşte arkadaşlar GTA San Andreas araba yamaları indir diyorsunuz. İndiroyun.com yani güzel bir site. Bakın arkadaşlar şimdi BBM, Şahin, yani istediğiniz. Ben bunu istiyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz tabi. Arkadaşlar özür dilerim, biraz çok az, çok ama çok az, bir dakika sürebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, bir dakikaymış. Evet arkadaşlar, bu arada GTA San Andreas'tan konuşuyoruz. Ama arkadaşlar size bir önerim var. Neden olmuyor diye yani kızmanız hiç mantıklı değil. Çünkü yani çok nadir dediğim yani böyle az az çıkıyor yani. Az çıkıyor yüklediğimiz arabalar. Mesela ben bir tane araba yükledim. Mesela Honda'yı yükledim ben. Mesela bunu şu ana kadar bulamadım. Daha yeni bu az önce birazdan yükledim. Ama çok kolay bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden aramanız gerekir. Bunları aramanız gerekir arkadaşlar. Aradıkça bulabilirsiniz. Mesela otoyollarda veya da otoparklarda, bir de görev ilk evinizin oralarda, yani CC'nin oralarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet oldu arkadaşlar. Geliyoruz. Bu tamamdır. Bu burada oldu. Şunları kapatıvereyim. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Bu yapmak için GGM diye bir programa ihtiyacımız var.
Bunu da bildiğiniz gibi tek bu dosyası var. Bunu da şeye atmanız gerekiyor. Pardon. GTA San Andreas'ın kurulu olduğu dosyaya. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Şunu kapatsam da olur. Bu gördüğünüz gibi DFF'de TXT dosyaları ama DFF TX mutlaka sonlarında bunlar olmalı. Yoksa olmaz arkadaşlar. İlk önce arabanızın adını giriyorsunuz buraya. Bliss. Evet arkadaşlar, benim arabamın modeli buymuş. Şimdi installer diyorsunuz. Manual mod installer diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın DFF TXT TXT biliyorsunuzdur arkadaşlar. DFF yazan yere DFF'yi atıyoruz. <clears throat> TXT yazan yere de TXT'yi atıyoruz. Install diyoruz. Ve done yani bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte arkadaşlar şu an olmuş bulunuyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.